Çizgi film. Dı 1. Bölüm. Kiwi ve Pika tanışıyor. Kiwi ve Pika bu evde tanışıyorlar. Tabii komşu olarak değil. Kiwi'nin karşısından bir tane kişi geçiyordu. İsmi Pika'ydı. Pika'yla konuşması gerekiyordu. Aslında öyle uzun bir konuşma değil. Şöyle konuşacaklar. Ve bir tane Kiwi bir yere gidiyordu. Nereden gidileceğini Pika'ya soracaktı. Dedi ki, merhaba, senin adın ne? Benim adım Pika. Peki nasıl gidilir pastaneye? Bu caddenin sonuna gel. Solundan sağa dön. O caddenin tam girişinde pastaneyi bulacaksın. Kiwi demiş ki, peki senle haritada soralım mı? Evet demiş Pika. O zaman ben pastaneden gelene kadar beni burada bekle. Sana evimi göstereceğim demiş. Del del del. Burası benim karaladığım bir sayfa. Birinci karalama sayfam. Şu benim arabam. Arabamı çizdim. Bu mu? Arabam çok güzelmiş. <laughs> Pika, ben zenginim zengin. Evimi göstermedim daha sana. Bu karalama sayfam bizim şeyde duruyor. Depoda. Bak bunu da depodan buldum ya. Bu da benim karalama sayfam. Bayağı karalamışım değil mi? Şuradan reklam çekiyorlar. Bir tane telefon planım var benim. Reklam o. Araba, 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 araba. Bagaj şeyi. Şurada da araba. Sonra telefon. Bir telefonmuş. Ha, telefon. İnsan. İnsan, insan. En güzel su videosu. Su, su, burası güzel oldu. <laughs> Neyse. Şimdi evin dış görünüşünü sana göstereyim. Kapat.
İşte demiş gibi. Burası benim evim. Sonra şu yanında görüyor musun? Burada bir kafe var. Kafe. Bu kafeye gidip bazen çay içiyorum, kahve içiyorum. Çok güzel bir kafe. Sen de orada otururuz. Hatta bu evi ben inşa ettim. Seni de bu eve alayım mı? Bu evde birlikte yatar kalkarız. Ama korsan olarak değil, benim evimde olacaksın. <laughs> Tabii olur. O zaman çık en üst kata. Tamam. Bak burada da benim eski sınıf arkadaşım var. Burada yaşıyor. Neyse bitti. Dı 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 dı.